Arkadaşım merhaba. Bugün seninle artık şu kalıtıma noktayı koyalım, değil mi? Kalıtımda artık son videomuza geldik. X'e bağlı kalıtım, eşeğe bağlı kalıtım. Onu göreceğiz ve noktayı ne yapacağız? Koyacağız. Artık ondan sonrası sen soruyu çözeceksin, yanlışına bakacaksın. Soruyu çözeceksin, yanlışına bakacaksın. Biraz da benim soru çözüm videolarımı ekleyince onlara bakacaksın ve konuyu tamamlayacaksın. T Y T'de bir soruyu kesin cebine atacaksın. onuncu sınıf arkadaşlarım da önemli bir konuyu ne yapmış olacaklar? Bitirmiş olacaklar. Hadi gel başlayalım. Canlılarda cinsiyetin tayiniyle başlıyorum. Biraz sonra da X'e bağlı kalıtımla devam edeceğim. Canlılarda cinsiyet nasıl ortaya çıkıyor? Bir, bizim gibi çıkıyor. Ne vardı bizde? kırk altı kromozom vardı. Bunlardan kırk dört tanesi sadece vücut özelliklerini taşıyordu. Otozom diyorduk o kromozomlara. İki tanesi cinsiyetle ilgili özellikleri de taşıyordu. Onlara da gonozom diyorduk. Gonozom çeşidine göre ortaya çıkabilir. Örneğin insanlarda iki tane X gonozomu varsa dişi, bir X bir Y gonozom varsa ne diyorduk biz buna? Erkek diyorduk, değil mi? Cinsiyet böyle belirleniyordu. O embriyonik dönemde ortaya çıkıyordu. Bakın mesela kuşlarda ne varmış? Z Z gonozomlarını taşıyorsa horoz, yani erkek, Z W'yu taşıyorsa dişi oluyormuş. O zaman canlıların çoğunda gonozom çeşidine göre ortaya çıkıyor. Ama bazı canlılarda gonozom çeşidi yok. Tek çeşit gonozom var. Onlarda nasıl ortaya çıkıyor? Onlarda da sayısına göre ortaya çıkıyor. Eğer iki tane gonozom varsa dişi, bir tane gonozom varsa ne oluyor? Erkek oluyor. Bazı e, omurgasızlarda bu da ne yapabiliyormuş? Gözlenebiliyormuş. İki tane X dişi, bir X erkek. Bakın gonozom sayısına göre oldu. Bu ikinci cinsiyet belirleme. Üçüncü cinsiyet belirleme. Hatırla, sen bu videoyu izlediysen zaten eşey üremede partenogenezi de izlemiştin, değil mi? Erkek arı N'di, dişi arı neydi? Kraliçe ve işçi iki N'di. Demek ki homolog kromozom takımı sayısına göre belirlenebiliyor. N olursa arılarda erkek oluyor, iki N olursa dişi. O zaman hocam bunlarda gonozom yok mu? Evet, yok. Bunlarda gonozom yok. Herkeste bulunuyor ama tek takım olursa erkeğe dönüşüyor. Çift takım olursa neye dönüşüyor? Dişiye dönüşüyor. Bu da etti üç. dört, bana çok enteresan gelen bir şey. Çevreye göre değişiyor. Yani düşünsene, yumurta var. Yumurta var. Dişi mi erkek mi olacağı ortam sıcaklığına göre değişiyor. Yani aynı aynı tek yumurta ikizi iki yumurta olsa birini sıcakta birini soğukta yapsan farklı cinsiyetler ortaya ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Modifikasyona göre çevre koşullarının etkisiyle ortaya çıkıyor. Yani bir gen var. Çevreye göre ya dişi yapıyor ya erkek yapıyor ama aslında tek gen var. Mesela Bonellia viridis diye bir canlı, e, solucan tarzı, dişi bireye tutulu gelişirse yavrular, larvalar Erkek. Deniz tabanında yani başka bir yerde gelişirse büyük bir dişiye ne yapıyor? Dönüşüyor. Bakın bulunduğu ortama göre ne yaptı? Değişti. Bazı sürüngenlerde yumurtalar belirli sıcaklık üzerinde gelişirse dişi, belirli sıcaklık altında gelişirse ne oluyor bakın? Erkek oluyor. Gördünüz mü? O zaman cinsiyet dört şekilde belirlenebilir. Bizim gibi canlılarda gonozom çeşidi, bazı omurgasızlarda gonozom sayısı, arı gibi canlılarda kromozom takım sayısı ve dört çevre etkisiyle cinsiyet belirlenebilir diyorsun. Şimdi bizle devam ediyoruz. İnsanda cinsiyete bağlı kalıtım. Şimdi ne vardı? iki N eşittir kırk altı kromozom vardı. Bu kırk altı tane kromozomdan kırk dört tanesi otozomdu. Sadece vücut özelliklerini taşıyor. Şu ana kadar gördüğün kan grubu, ondan sonra işte orak hücre anemisi, o bezelyelerdeki bunların hepsi otozomal değil mi karakterler? Otozomal dediği zaman şu ana kadar gördüklerini yapacaksın. Otozomal baskın derse o zaman büyük A olan bireyler diyeceksin. Otozomal çekinik derse o zaman küçük A küçük A olan bireyler diyeceksin. Anladın mı? Otozomal eş baskın derse hatırla bir önceki videoda M N vardı, onlar diyeceksin. Gonozomal derse işler değişecek. Çünkü iki tane gonozom var ve bunların çeşitleri var. Ne var bunlardan? Biri X, biri de Y. Dişilerde ne oluyordu? İki tane X oluyordu. Erkeklerde bir X, bir Y oluyordu. Değil mi? Hikaye buydu. Sonra bir kızın, bir dişi bireyin iki tane X'i, biri annesinden biri babasından geliyordu. Erkeğin X'i kesin annesinden geliyor. Çünkü Y'si kesin babasından geliyordu. Değil mi? Bunları göz ardı etmiyorsun. Bak şimdi ben burada ne yapmışım? X Y kromozomlarımız bunlar. Şimdi X Y kromozomlarına baktığın zaman şu alttaki bölgeler diğer otozomlar gibi homolog segmente sahip. Yani homolog kromozomun kısımları. Değil mi? Bakın burası neresi? Homolog segment. Bakın burası ne? Homolog segment. Yani burada bir gen varsa burada da onun genin aleli ne yapıyor? Bulunuyor. Karşılıklı alel bulunuyor. İşte tam renk körlüğü diyelim ki orada. O zaman tam renk körlüğü geni hem X'te var. Bakın tam renk körlüğü geni hem X'te var hem Y'de var. Ama üst kısımlar aynı değil. O yüzden biz oraya homolog olmayan segment diyoruz. Bakın orası ne? Homolog olmayan segment. Mesela orada ne var? Kırmızı yeşil renk körlüğü var. Kırmızı yeşil renk körlüğü. O zaman arkadaşım X'in üzerinde kırmızı yeşil renk körlüğü var mı? Yok. O zaman kırmızı yeşil renk körlüğü sadece X üzerinde taşınıyor. X'e bağlı kalıtım. Bakın burada kanın pıhtılaşmama durumu Hemofili var. O da X'e bağlı kalıtım. O zaman sadece X'te bulunuyor. Y'de bulunan var mı? Evet var. Sperm azlığı var. Sperm azlığı. Şimdilik değişecek ama sorularda görürsün diye yazıyorum. Mesela işte kulak kıllılığı. Gerçi orada değilmiş galiba ama hani bu araştırmalarda çıktı. Gibi aleller var. Onlar da sadece Y'de bulunuyor. X'te kesinlikle ne yapmıyor? Bulunmuyor. Bak gördün mü? Şimdi bir dişi, bir dişi. Bu değil mi? Dişi X X'e sahip. O zaman bir dişi de şurada ne var? Şurada kırmızı yeşil renk körlüğü var. Hemen onun karşı kısmında gene kırmızı yeşil renk körlüğü var. O zaman dişi de kırmızı yeşil renk körlüğü ile ilgili ya da hemofili ile ilgili iki tane alel var. E zaten biz hep öyle demiyor muyduk? Hani iki N olanlarda iki tane ama o iki N olanlarda iki alel var derken X Y'lerden bahsetmiyorduk. Onlar otozomlar için geçerliydi. Dişi de fark etmedi. Hemofili, kırmızı yeşil renk körlüğü homolog olmayan segmentte ama dişide iki tane X olduğu için her karakter için iki alel taşıyor. Peki erkek? Erkekte kaç tane X var? Bir tane X var. X Y. Bazı öğrenciler erkekte sadece Y falan var zannediyor. Öyle değil. Erkekte de X var. O zaman erkekte kırmızı yeşil, kırmızı yeşil renk körlüğüyle ilgili kaç tane alel var? Evet, bir tane alel var. Baskınsa baskın, çekinikse çekinik. Bir tane. Bir tane. O zaman bir gen, bir alel kendini göstermek için, değil mi? Baskınsa zaten hep gösteriyor. Çekinikse tek başına olması bile yeterli olabiliyor. Bakın burada öyle. Hemofili ile ilgili tek bir tane var. Gördün mü? Bu sefer erkekte bir de Y'de var. Bu sefer dişide yok. O zaman Y'de gözlenenler dişide asla ne yapmaz? Gözlenmez. Anladık mı? O zaman diyorsun ki, diyorsun ki homolog olmayan segmentte taşınan karakterler, taşınan aleller erkekte bir tane, dişide iki tane olacak. Çünkü dişide iki tane X var, erkekte bir tane X var. Kırmızı yeşil renk körlüğü ve hemofili. Kırmızı yeşil renk körlüğü ne? İşte e, gözümüzde koni hücreleri var. Kırmızı yeşili algılıyor. Genler bozuk, çalışmıyorlar. O zaman ne yapıyorsun? Kırmızı ile yeşili birbirinden ayırt edemiyorsun. İnternette testleri var, bakabilirsin. Hemofili, kanın pıhtılaşmaması. Demek ki orada hemofilide gen bozuk, pıhtılaşma ile ilgili bazı faktörlerin, proteinlerin sentezleyemiyor, kan pıhtılaşamıyor. Anladın mı? Bu iki tane, bu iki tane hastalığı bil. Çünkü bunlar X kromozomunun homolog olmayan segmentinde taşınıyor. Yani X'in Y ile benzer olmayan eşsiz kısmında taşınıyor.
Dolayısıyla X'e bağlı çekinik dediği zaman, X'e bağlı çekinik dediği zaman erkekte bir alel olacak, dişide iki alel olacak. Ben de karıştırmamak için onları X'in üzerine yazıyorum. Bakın nasıl yapıyorum. Şuraya almışım bak. Şuraya almışım. Senin için tekrar yazacağım bunu, merak etme. X üzerine büyük R koymuşum. Neden X'in üzerine koydum? Çünkü erkekte bir tane X var. Yanlışlıkla iki tane yazmayayım diye X'in üzerinde tabi. X'in üzerine taşınanı X'in üzerine yazıyorsun. Otozomal olursa büyük A küçük A fark etmiyor. Bak bir şey göstereceğim sana. Bak otozomal olsa kırk dört, kırk dört hiçbir şey fark etmiyor. yirmi iki çift var. X'e bağlı kalıtım dediği zaman X'in üzerine yazıyorum. Hemofili ve renk körlüğü X'e bağlı çekinik. O zaman hastalık geni küçük R diyorum. Normal gene de büyük R diyorum. Hikaye bu. Tamam. Şimdi dişi birey. Ben yazmışım buraya ama tekrar yazmak istiyorum. Dişi birey. İki tane X'i var. İkisinin üstünde de büyük R olabilir. Birinde büyük R, birinde küçük R olabilir. İkisi de küçük R olabilir. Dişilerde üç farklı genotip gözlenebilir. üç farklı genotip gözlenebilir. Ama erkekte, ama erkekte X'in üzerinde büyük R, Y'nin üzerine yazmıyorum. Çünkü Y kromozomunda kırmızı yeşil renk körlüğü, hemofili alelleri yok. Anladın mı? O yüzden sadece bir tane aleli var adamın. Ya büyük R ya da küçük R oluyor. Bakın iki farklı genotip gözleniyor. İki farklı genotip. Anladınız mı? X büyük R büyük R olursa sağlıklı bir dişi. X büyük R küçük R olursa o da sağlıklı. Bakın bu ikisi de normal görüşlü. Normal görüş. Yani kırmızı yeşil renk körü değil. Ama büyük R küçük R'ye taşıyıcı demişiz. O aleli taşıdığı için. Ama gözünde bir sorun yok yani görüyor. Küçük R küçük R olursa renk körlüğü hastası bir dişi ortaya çıkıyor. Anladın mı? Erkekte büyük R'ye sağlıklı, küçük R'ye hasta. Bu bitti. Erkekte görülme olasılığı daha yüksek mi? Evet. O zaman X'e bağlı kalıtımda X üzerinde çekinik olarak taşınıyorsa, X üzerinde çekinik olarak taşınıyorsa erkeklerde görülme olasılığı daha yüksektir diyeceksin. Tam tersi olursa X'e bağlı baskın taşınıyorsa kadınlarda görülme olasılığı daha yüksek olur diyeceksin. Konuyu kapatacaksın. Neden? Şimdi erkekte bakın hani tam bu yüzde elli değil de çünkü popülasyon genetiği diye bir şey var. Bakın iki ihtimalden biri, burada üç ihtimalden biri.
Baskın olsaydı kadında iki ihtimale çıkacaktı. üçte iki olacaktı. O yüzden X'e bağlı çekinikte kadınlarda görülme olasılığı daha düşük. X'e bağlı baskında kadınlarda görülme olasılığı daha yüksek diyeceksin. Anlaştık mı? Güzel. Çözdün değil mi bunu? Bak şimdi bir tane soru. Bu soruyu bilerek yazdım buraya. Çünkü soru çözümü sonra yapacağım zaten. Kırmızı yeşil renk körlüğü bakımından taşıyıcı bir anne. Kırmızı yeşil renk körlüğü bakımından taşıyıcı bir anne. O zaman annemiz büyük R, küçük R taşıyıcı demiş. Normal görüşlü bir baba. X büyük R, Y. Aman dikkat, benim gibi böyle Y. X yazma sakın ha. Y'nin üzerine de bir şey yazmıyorsun. Tamam. Kırmızı yeşil renk körlüğü, hemofili, X'e bağlı dedi mi X'in üzerine yazıyorsun. Aldım şimdi bu ikisini. Anne buydu. Babayı da yazıyorum. X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y. Çaprazlıyorum yavruları, oğul dölleri. Bak böyle. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y. X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. Gördün mü? Hem cinsiyet için çaprazlama yaptık hem de ne için yaptık? Renk körlüğü için yapmış olduk. Şimdi soruya dikkat et. Hasta erkek çocuğu olma olasılığı. O zaman gidiyorsun hasta erkek çocuğunu buluyorsun. Hasta erkek çocuğu burada var. Kaç tane? Birinci sorumuzun cevabı bir tane. Kaçın içinde? Dört tane. O zaman birinci sorunun cevabı ne oldu? bir bölü dört oldu. Anladın mı? İkinci soruya bakıyorsun. İkinci sorunda ne diyor ikinci sorunda? Erkek çocuklarının hasta olma olasılığı diyor. Arkadaşım bak şimdi bunları tekrar yazacağım karışmasın diye. X büyük R, X büyük R'ydi. X büyük R, Y idi. X büyük R, X küçük R idi. X küçük R, Y idi. Şimdi sana diyor ki erkek çocuklarının, o zaman bir dişileri at oradan. Attım. Kaç tane kaldı? İki tane. Hasta olma olasılığı bir. O zaman ikinci sorumun cevabı ne oldu? bir bölü iki oldu. Hasta erkek çocuğu derse kadınları da katarak ihtimali alıyorsun. Ama erkek çocuklarının hasta olma olasılığı derse zaten erkek olduğunu söylemiş sana. Buna dikkat ediyorsun. Anladık mı? Hasta erkek derse herkesi al. Erkek çocuğunun hasta olması derse sadece erkekleri al. Kız çocuğunun hasta olması derse sadece kız çocuklarını al. Anladık mı? Çok güzel. X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde çekinik olarak taşınan renk körlüğü ve hemofiliydi. Çekinik olarak taşınıyordu. Şimdi mesela şöyle bir şey vermiş bana. Taralı bireyler demiş renk körü. Taralı bireyler renk körü dediğine göre bu kadın renk körü. X küçük R, X küçük R. Babayı bilmiyormuşum o derece. Y. Şimdi bunların acaba erkek çocukları nasıl olur? Erkek çocuğu X Y'dir.
Y kimden geliyor? Babadan geliyor. O zaman bu X kimden gelecek? Anneden. Erkek çocuklarına X sadece anneden geliyor. O zaman annede sadece küçük R olduğu için bu erkek çocuğu ne olmalı? Hasta olmalı. Bu da erkek çocuğu hasta olmalı. Bu da erkek çocuğu ne olmalı? Hasta olmalı. O zaman X'e bağlı çekinikte anne hasta ise tüm erkek çocukları hasta. Anne hasta ise tüm erkek çocukları hasta. Anladın mı? Bu bir. İki. Şuraya bakıyorum şuraya. Tamam mı? Bu kız hasta. Küçük R küçük R. Gördün mü? Bu kız hasta. Babası hasta. Başka ihtimal var mı sence? Çünkü bu kıza bir tanesi kesin babasından gelecek ve babasında da bir tane X var. O zaman ikinci şartımız çıktı. Kız hasta ise babası kesin hasta. Kız hasta ise babası kesin hasta. Tersi geçerli değil. Baba hasta, kız hasta olmayabilir. Annesinden büyük R gelmiştir. Anladın mı? İki durumum var. Anne hasta ise tüm erkek çocukları hasta. Ama erkekler hasta ise anne hasta değil. Tek şart. Anne hasta ise tüm erkek çocukları hasta, fonksiyonunuz var ya sizin onun gibi. Anne hasta, tüm erkek çocukları hasta. Kız hasta, baba kesin hasta. Kimde? X'e bağlı çekinikte. Anladınız mı? X'e bağlı çekinikte. Mesela sana şöyle bir tane soy ağacı verdi diyelim. Bakın sana şöyle bir soy ağacı verdi. Şöyle bir soy ağacı verdi. Gördün mü? Dedi ki bu soy ağacı dedi, bu soy ağacı dedi. X'e bağlı çekinik olabilir mi dedi. Olabilir. Çünkü hasta anne var mı? Yok. Hasta kız var mı? Yok. O zaman hiçbir sorun olmaz. Ya da tek tek oturur yazarsın. Bak senin için yazıyorum. Hemen alıyorum. Diyorum ki taralı olanlar hastaymış. Taralı olan hastaysa küçük r yazarım. Diğerlerine kesin bir tane büyük R yazarım. X büyük R, X tire. X büyük R, Y. X büyük R, X tire, X büyük R, Y. Sonra da başlarım sormaya. Bakın sormaya başladım şimdi. Aldım. Y'yi kimden aldı? Babasından. Sorun yok. Küçük R'yi kimden aldı? Annesinden alabilir. Bir tane boşluk vardı. Büyük R'yi babadan alacak. A, bu o zaman anneden büyük R'ye de alabilir. Küçük R'ye de alabilir. İkisi de olabilir bakın. Sorun var mı? Sorun yok. Y'yi kimden aldı? Babasından. Büyük R'yi kimden aldı? Annesinden. Var mı? Var. O zaman onda da sorun yok. Anladın mı? Hikaye bu. Peki sorunsal yazayım bir tane. Bir dakika. Hemen sana bir tane sorunsal yazayım. Bak şimdi. Şöyle aldım. Hemen senin için.
Taralı olan bireyler diyor X'e bağlı çekiniktir diyor. Doğru mu yanlış mı diyor. Soy ağacı doğru mu yanlış mı diyor. Hemen aldım bak soy ağacı doğru mu yanlış mı deyince. Taralı olan bireylere küçük R'yi koydum. Bunda zaten bir tane. Bunda da bir tane. Bunda iki tane. Mecbur. Diğerlerinde kesin ne var biliyor musun? Kesin büyük R var. O zaman kesin büyük R'yi diğerlerine bir döşedim. Yanını bilmiyorum, tire koydum. Büyük R, Y, büyük R, Y. Sonra geldim herhangi birinden başlıyorum. Kendi kendime sormaya başladım. Dedim ki arkadaşım bu Y'yi kimden aldı? Hep erkeklerde Y'yi önce sor, tamam mı? Y'yi kimden aldı? Babasından aldı. Büyük R'yi kimden aldı? Annede var mı büyük R? O zaman bu X'e bağlı kalıtımı desteklemedi. Yanlış oldu. Anladın mı? Hikayeye böyle yaklaşacaksın. Bu bir. Y'ye bağlı kalıtım. E, Y kimde var sadece? Babada var. O Y'nin X ile homolog olmayan bölgesini söylüyor. Orada taşınan aleller varsa nereye gidiyor bunlar? Direkt, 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 direkt erkek yavrusuna gidiyor. Başka kimseye değil. Mesela diyelim ki bunu taradım. O zaman bunun iki çocuğu da hasta olmak zorunda. Kıza aktarılmıyor. Babadan oğullara kesin. Babadan oğullara kesin. Bu. Baskınlık, çekiniklik diye bir şey yok. Gen varsa var, yoksa yok. Bitti gitti. Anladın mı? Varsa gen, babada çıkıyorsa yavrular çıkıyor. Onun babasında da çıkmak zorunda. Bu da ne? Y'ye bağlı kalıtım. Anlaştık mı? Hikaye işte bu. Şimdi şurada bir soy ağacım var. Şurada bir soy ağacım var. Bu soy ağacımda gördüğün gibi sana şöyle bir soru soruyor. Verilen soy ağacında bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir diyor. Bu özelliğin kalıtımıyla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Tek tek denemen gerekiyor. Tek tek denemen gerekiyor. Bak, otozomal çekinik mi? Otozomal baskın mı? X'e bağlı çekinik, X'e bağlı baskın, otozomal eş baskın, Y'ye bağlı kalıtım. Ne yaptım bak senin için burada bir tablo hazırladım. Böyle sorularda otozomal çekinik diyorsa tüm taralılara küçük a küçük a koyacaksın. Taralı olmayanlara bir şey yazmazsan işin içinden çıkamazsın. O yüzden ne yazacaksın? Büyük A tire. Bu ne demek? Büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da. Ama kesin bir büyük A'sı var. Gel deneyelim. Bak yazdım. Küçük A küçük A. Pardon. Neydi? Taralı olanlara küçük A küçük A yazacaktım. Küçük A küçük A küçük A küçük A yazdım hızlıca. Diğerlerine kesin bir büyük A koydum. Kesin bir büyük A koydum. Kesin bir büyük A koydum. Sonra kendi kendime sordum. Çekiniklerden başladım. İki tane küçük A'sı var. O zaman iki tane küçük A'sı varsa biri annesinden biri babasından var. Büyük A'yı kimden aldı? Annesinden babasından ne aldı? Küçük A. İki tane küçük A var. Biri annesinden biri babasından. Bak hiçbir sorun yok. Büyük A'yı kimden aldı? Buradan aldı. O zaman küçük A buradan. Büyük A'yı kimden aldı? Buradan aldı. Küçük A buradan.
E bunu bilmiyoruz hocam. Fark etmez ki, sorun çıkmadı. Bu ikisi de olabilir. Genotipini tam tespit edemedin ama sorun olmadı. Peki soy ağacın şöyle olsaydı? Otozomal çekinik olarak kalıtılıyor diyor. Tamam mı? Şöyle bir soy ağacı vermiş. Bu olur muydu? Otozomal çekinik deyince ne yapacaktın? Taralılara küçük a küçük a, taralı olmayanlara büyük A tire koyacaksın. Büyük A tire, büyük A tire. Oldu mu? A bak bu da oldu. Peki şöyle olsaydı, hemen şöyle aldım. Anne hasta, baba hasta, birinci çocuk hasta, ikinci çocuk sağlam. Allah'ın işi. Otozomal çekinik olur mu? Çekinik deyince ne koyuyorduk? Küçük a küçük a koyuyorduk. Koyduk. Çekinik olmayınca ne koyuyorduk? Büyük A. İyi de bu büyük A olamaz ki. Nereden alacak? Büyük A yukarıda yok. O zaman bu otozomal çekinik olamaz diyorsun. Anladın mı? Olaya böyle yaklaşıyorsun. Bak. Bu otozomal çekinik olabilir o zaman, hiçbir sorun olmadı. Sildim burayı. Oba sildim. iki diyor otozomal baskın. Bu sefer tam tersini yapacaksın. Taralı olanlar baskınmış. O zaman taralı olanlara büyük A tire koyacaksın. Taralı olmayanlara küçük a küçük a koyacaksın. Bu kadar basit. Eğer sana bu özellik otozomal baskın diyorsa taralı bireylere büyük A koy, taralı olmayanlara küçük A ile döşe. Git bak, iki tane küçük A var. Birini annesinden, biri babasından. Bu büyük A'yı kimden aldı? Bak buradan aldı. O zaman küçük A'yı annesinden. İki tane küçük A var. Biri buradan, biri buradan. Bak hiçbir sorun çıkmadı. Gördün mü? Hiçbir sorun çıkmadı. O zaman otozomal baskın da olabilir. Peki nasıl sorun çıkabilir? Gel onu çizelim sana. Oto bak sana nasıl çiziyorum? Aldım. Taralı bireyler otozomal baskın olabilir mi diyor. Taralı bireyler otozomal baskın olabilir mi diyor. Şöyle bir şey vermiş. O zaman taralı bireylere büyük A koydum. Taralı olmayanlara küçük A koydum. Gördün mü? İyi de bu büyük A kimden geldi? Anladın mı? Bak bu büyük A kimden geldi? O zaman ne oldu? Bu da gitti. Gördünüz mü? Yani denediğin zaman sorun çıkması lazım ki diyeceksin ki o zaman bu soy ağacı bunu kalıtmaz. Bunu göstermez. Okey. üç. Otozoma, e, X'e bağlı çekinik. E, onu zaten yapıyorduk biz. Değil mi? X'e bağlı çekinikte ne yapıyordun? Taralı birey kadınsa iki tane küçük R, erkekse bir tane küçük R'yi koyuyordun. Diğer herkese bir tane büyük R'yi kesin koyuyordun. Erkekse zaten kesin belli. Değil mi? Bak erkekse kesin belli. Kadınsa belli değil tam. Büyük R, X tire. Sonra da başlıyorum. Bu büyük R'yi kimden aldı? Annesinde var, sorun yok. Yanına kim aldı? Babasından aldı. Büyük R annesinden, babasından. Bak hiçbir sorun çıkmadı. Sonra geldim. Bu Y'yi kimden aldı? Y'yi babasından. Küçük R'yi annesinden almış olabilir. İki tane var. E, bir annesinden bir babasından almıştır. Y'yi babasından aldı. Büyük R'yi annesinden aldı. Bak hiçbir sorun çıkmadı.
Gördün mü? Hiçbir sorun çıkmadı. Anladın mı? Bu da oldu. Çok güzel. Peki olmayanı göstereyim sana. Hemen bir tane olmayan gösteriyorum. Taramayacağım. Hı. Tamam. Şimdi diyor ki X'e bağlı çekiniği gösterir mi? Yazıyorsun X küçük R, X küçük R. X küçük R, Y. X büyük R, X tire, X büyük R, Y. X küçük R, X küçük R. Kaç tane? İki tane. Birini annesinden alsın. Babadan alamıyor. Bak gördün mü? Babada küçük R yok. O zaman bu X'e bağlı çekiniği ne yapmaz sana göstermez. Anladın mı? Okey mi? Geldim üçüncüye. Bence zor olanlardan bir tanesi bu. X'e bağlı baskın. X'e bağlı çekini yapıyorsan ters çevir arkadaşım. Bu sefer taralı olanlara, taralı olmayanlara küçük R ver. Bak X küçük R, Y. Bak taralı olmayanlara veriyorum. Kimi yapıyorum? X'e bağlı baskını yapıyorum. Gördün mü? Taralı olanlara ne yapıyorum? X büyük R, Y. X büyük R, X tire, X büyük R, Y koyuyorum. Anladın? Bırakma sakın ha. Bak. Geldim. İki tane küçük R'si var. Birini annesinden aldı. Diğerini kimden aldı? Babada yok ki. Baba çocuğa büyük R verirse o da taranması lazımdı. O zaman X'e bağlı baskın olamaz diyorum. Anladın mı? Okey mi? Çok güzel. Çok iyi. Geldim. Otozomal eş baskın. Burada neyi kullanmanı istiyorum senden? M N'yi kullanmanı istiyorum. Taralılara M N koyacaksın. M N, M N, M N. Taralı olmayanlardan bir tane seçeceksin. Ya M M vereceksin ya da N N vereceksin. Tabloyu doldurmaya çalışacaksın. Sorun çıkmıyorsa uyar. Sorun çıkıyorsa uymaz. Anladın mı? Sorun çıkmıyorsa. Bakıyorum şimdi ben bunu seçtim. Bak senin için yıldız koydum. Ne vermişim? N N vermişim. Farklı renkle gösteriyorum. N N. Geldim dört numaraya. dörde birden ne gelecek? N gelecek. ikiden M gelseydi M N olurdu. Taralı olması gerekirdi. Taralı mı? Değil. O zaman mecbur N geldi. Gördün mü? Bu. Hocam kaldık burada. E o zaman bir tane daha seç. Tamam, altıya da N N verelim. Bak ona da yıldız koydum. N N. yediye altıdan ne geldi? N. beşten ne gelecek? beşten. M mi? M N olursa o zaman taralı olması lazım. Olmaz. O zaman N gelecek kesin. N gelecek kesin. Gördün mü? Peki bunlara M M verseydim o zaman M M versiyonu olacaktı. Anladın mı? Bu da oldu mu? Oldu. Peki eş baskın nasıl olmaz? Hemen sana göstereyim. Eş baskın nasıl olmaz?
Bak şimdi eş baskın nasıl olmaz? Tamam mı? Böyle vermiş. Biri taralı, biri taralı değil. O zaman buna M N verdin. Seç bir tanesini, seçtim. Ne vereyim? M M. O zaman bunun M N olabilmesi için bunun N N olması lazım. Hocam bu M N olmaz mı? Olmaz. Taralı değil. O zaman mecbur N N. O zaman yaptık. Bu da M N olması lazım ama taramamışlar. O zaman bu da ne yapmaz? Kurtarmaz diyorsun. Anlaştık mı? İşte hikaye bu. Son Y'ye bağlı kalıtım bir kere kadında gözlendiyse Y'ye bağlı kalıtım olmaz. Babadan oğula. Hadi diyelim ki kadında gözlenmedi diyelim. Bu oğluna geçmemiş, gene olmaz. Babadan tüm oğullarına ne yapacak? Geçecek. Bu söylediğim tabloya bakarak, bu söylediğim tabloya bakarak çözemeyeceğin soy ağacı yok, ben sana söyleyeyim. Hepsini çözersin. İhtimalli soruları da hani çözdük. Çözeceğiz gene soru çözümünde. İşi hallediyorsun. Ama senden rica ediyorum. Bu videoları izlediysen mutlak suretle soru çözmelisin. Çünkü kalıtım çözdükçe oturan bir konudur. Çözünce de her şey çok kolaylaşır. Görüşürüz demeden önce ne diyorum? Beğenini istiyorum. <laughs> Abone oluyorsun. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.